Yolculuk nereye? Kangal yolu, şu an Malatya yolu kapalı. Dilerseniz burada dinlenme alanı oluşturduk. Burada bekleyebilirsiniz. İsterseniz şehir merkezine dönebilirsiniz.
Geliyoruz. Bu termik santrale gidecektik ama maalesef kaldık burada yolumuz.
Peki ya kaç saattir buradasınız ve yol durumu nasıl?
Sabah 9'dan 8.30'dan bu yana buradayız.
Yani kaç saattir bekliyorsunuz burada?
Yok. Yani yaklaşık bir 3 saattir falan, 2-3 saattir bekliyoruz.
Peki ya yol durumu nasıl şu an? Tipi var.
Valla poliste de konuştuk az önce, açılmayacak gibi yani. Daha çok bekleyeceğiz.